Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Allah'ın rahmeti, bereketi, selamı hepinizin üzerine olsun kıymetli takipçilerim. Bugünkü duamız Allah'ın izniyle, tabi Allah'ın izniyle kaydını koyuyorum. Demirleri eritecek, suları donduracak, dağları yumuşatacak, delileri akıllandıracak, 40 cuma gecesi okuyanın bütün günahlarını bağışlatacak ve dünyanın bütün dertlerini açacak olan eşsiz bir dua. Peki kim rivayet etmiş bu duayı? Çok dikkat. Veysel Karani radıyallahu anh, Ömer İbni Hattab yani Hazreti Ömer ve Ali İbni Ebi Talib yani Hazreti Ali keremallahu vechehu den rivayet ettiği bir hadis. Veysel Karani rivayet ediyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurdular. Ne buyurdular? Gale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem men da'a bihâzihil esmâ. Kim bu isimlerle Cenab-ı Allah'a dua ederse istecaballahu lehu duaehu. Cenab-ı Allah onun duasını kabul eder. Vellezî be'aseni bil hak. Beni hak peygamber olarak gönderen Allah'a yemin olsun ki lev da'a bihâzihil esmâi alâ safâiha minel hadid lezâbet biiznillah. Kim diyor bu duayı demir bloklarının üzerine dahi okusa elbette onlar Cenab-ı Allah'ın izniyle erirler diyor. Çok dehşetli bir dua. Eğer bu isimlerle akan bir su üzerine dua edecek olsa Allah'ın izniyle elbette ki o su sakinleşir, yani donar kalır da o kişi üzerinden rahatça geçebilir. Beni hak ile gönderen zata yemin ederim ki diyor Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, şüphesiz ki açlık ve susuzluk bir kişiyi güçsüzlük raddesine ulaştırsa da sonra o kişi bu Allah'ın isimleriyle dua etse Cenab-ı Allah ne yapar? Onu yedirir ve içirir. Eğer kişi gitmek istediği yerle arasında engel bulunan bir dağa, arasında engel olan bir dağa karşı bu isimlerle dua edecek olsa Cenab-ı Allah Celle Celaluhu ona o dağın zor geçidini yumuşatır da o şahıs istediği yere kolayca gidebilir. Eğer bu duayı aklını kaybetmiş birinin üzerine okursa, yani deliye okursa, o kişi delilik halinden Allah tarafından ayrılır. Eğer bu isimlerle çocuğunu doğurmak kendisine zor gelen bir kadın üzerine okunursa Allahü Teala ne yapar? Ona kolaylık verir. Eğer bir adam içinde evinin bulunduğu şehir yanarken bu duayı okursa Cenab-ı Allah Celle Celaluhu onu kurtarır da ev yanmaz.
Bir kişi cuma gecelerinden 40 gece boyunca, 40 cuma gecesi bu isimlerle dua ederse Cenab-ı Allah onun için Allahu Teala ne yapar? Kendisi arasında bulunan kimsenin bilmediği günahları bağışlar Cenab-ı Allah. O kişiyle insanlar arasında olan günahları da helalleşmeye çalışıp helallik alamadığı kul haklarında Cenab-ı Allah mağfiret eder. Beni hak ile gönderen Allah'a yemin ederim ki, Efendimiz buyuruyor, kim bu dua ile duada bulunursa Allah Celle Celaluhu dünyanın bütün dertlerini, sıkıntılarını, belalarını ondan açar. Eğer bir adam bu isimlerle zalim bir sultana, bir hükümdara beddua edecek olsa elbette Cenab-ı Allah o kişiyi onun zulmünden halas eder, yani kurtarır. Her kim uyuyacağı vakit bu isimlerle Allah'a dua ederse Cenab-ı Allah o isimlerden her birine mukabil kendisine 70 bin, bir rivayet 700 bin melek gönderir ki onlar, o melekler günahlarının bağışlanması için ona istiğfar ederler, tövbe ederler, ona dua ederler ve bazen onun için sevaplar yazarlar, bazen de günahlarını ondan silerler ve sura üfürülünceye kadar onun derecelerini Allah'ın izniyle kıymetli kardeşlerim yükseltirler. Tabii bu müjdeleri duyan Hazreti Selman-ı Farisi radıyallahu anh dedi ki, ya Resulallah, Cenab-ı Allah bu isimleri okuyana bunca sevabı verecek öyle mi diye sorunca Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ne buyurdular? Evet ey Selman, ben sizin diğer faziletli amelleri bırakıp sadece bu duayla yetinmenizden korkmasaydım elbette sana bu anlatılanlardan daha acayip, daha fazla müjdeler açıklardım buyurdular. Bunun üzerine Selman-ı Farisi radıyallahu anh, ya Resulallah bize bu isimleri öğret deyince Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem peki o zaman şunları söyle buyurdular. Allahümme inneke hayyun la temut ve halikun la tuğleb ve galibun la tuğleb ve basirun la tertab ve semi'un la teşükkü ve kahharun la tuqheru ve ebediyyun la tenfedu ve qaribun la teb'udu ve şahidun la yagibu ve ilahun la tuzaddu ve qahirun la tuzlemu ve samedun la tud'amu ve kayyumun la tenamu ve muhtecibun la tura ve cebbarun la tuzamu ve azimun la turamu ve alimun la tu'lemu ve kaviyyun la tez'ufu ve cebbarun la tusafu ve vefiyyun la tuhlifu ve adlun la tahifu ve ganiyyun la teftekiru ve kenzun la tenfedu ve hakemun la tecuru ve meni'un la tuqharu ve ma'rufun la tunkeru ve vekilun la tuhqaru ve vitrun la tüsteşaru ve ferdun la testeşiru ve vehhabun la temellu ve la teruddu ve seri'un la tezhelu ve cevadun la tebhalu ve azizun la tezillu ve alimun la techhelu ve hafizun la teğfulu ve kayyumun la tenamu ve mucibun la tes'emu ve daimun la tefna ve baqin la tebla ve vahidun la tüşbehu ve muqtedirun la tunaza'u ve azimun la tusafu ve vekilun la tuhalefu ve veliyyun la tes'emu ve ganiyyun la tunaza'u. Ya Kerim, Ya Kerim, Ya Kerimul Cevadul Mükrim, Ya Kadirul Mucibul Müteal, Ya Celilul Celilul Mütecellilü, Ya Selamul Müminul Müheyminul Azizul Vehhabul Cebbarul Mütecebbiru, Ya Zahirul Duhrul Mütedahhiru, Ya Kadirul Kadirul Muqtediru, Ya Azizul Muizzul Müteazzizu, Subhaneke inni kuntu minez zalimin. Allahümme inni es'eluke ve la es'elu gayreke ve ergabu ileyke ve la ergabu ila gayrike ve es'eluke emanel khaifine ve caral müstecirine el fettâhe ilel hayrat muqilel atharat muhyiye's seyyiati katibel hasenati rafi'ad derecat. Ve es'eluke bi efzalil mesaili külliha ve a'zamiha ve encahiha ellezî la yenbagî lil abdi en yes'eleke illa biha. Ya Allah, Ya Rahman, ve bi esma'ikel husna ve bi emthalikel ula ve ni'metikel leti la tuhsa ve bi ekrami esmaike aleyke ve ahabbiha ileyke ve eşrafiha indeke menzileten ve akrabiha minke vesileten ve eczeliha minke sevaben ve esra'iha minke icabeten ve bi ismikel meknunil mehzunil celilil ecellil azimil a'zamil lezî tuhibbuhu ve terza ammen da'ake bihi Ve testecibu lehu du'aehu ve hakkan aleyke en la tahrime sâileke ve bikulli ismin leke fit Tevrati vel İncili ve Zeburi vel Furqani ve bikulli ismin huve leke allemtehu ahaden min halqike ev lem tuallimhu ahaden bikulli ismin de'ake bihi hameletu arşik ve melâiketuke ve asfiyâuke min halqike ve bihakkis sâilîne aleyke والراغبين إليك والمعوذين بك والمتضرعين إليك وبحق كل عبد متعبد لك في بر أو بحر أو سهل أو جبل وأدعوك دعاء من قد اشتدت فاقته وعظم جرمه وأشرف على الهلكة وضعفت قوته ومن لا يثق بشيء من عمله ولا يجد لفاقته ولا لذنبه غافرا غيرك ولا مستغاثا سواك هربت إليك معترفا غير مستنكف ولا مستكبر عن عبادتك بائس فقير مستجير وأسألك بأنك أنت الله الذي لا إله إلا أنت الحنان المنان بديع السماوات والأرض ذو الجلال والإكرام عالم الغيب والشهادة الرحمن الرحيم. أنت الرب وأنا العبد وأنت المالك وأنا المملوك وأنت العزيز وأنا الذليل وأنت الغني وأنا الفقير وأنت الحي وأنا الميت وأنت الباقي وأنا الفاني وأنت المحسن وأنا المسيء وأنت الغفور وأنا المذنب وأنت الرحيم وأنا الخاطئ وأنت الخالق وأنا المخلوق وأنت القوي وأنا الضعيف وأنت المعطي وأنا السائل وأنت الآمن وأنا الخائف وأنت الرازق وأنا المرزوق وأنت أحق من شكوت إليه واستعنت به وسألته ورجوته لأنك كم من مذنب قد غفرت له وكم من مسيء قد تجاوزت عنه فاغفر لي وتجاوز عني يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين.
Duanın Türkçe manası: Ey Allah, şüphesiz ki sen ya Rabbi hiç ölmeyecek haysın, dirisin Allah'ım. Aciz bırakılamayacak bir haliksin, yaratıcısın Allah'ım. Mağlup edilemeyen bir galipsin Allah'ım. Neyin ne olduğunda hiç şüphelenmeyen bir basirsin, görücüsün Allah'ım. Duyduklarında hiç şüphe etmeyen bir semisin, işiticisin Allah'ım. Asla ezilemeyen bir gahharsın, ezicisin Allah'ım. Hiç tükenmeyecek bir ebedisin, sonsuzsun Allah'ım. Uzak olmayan bir garipsin, yakınsın Allah'ım. Kaybolmayan bir şahitsin, her şeyin tanığısın, görücüsün Allah'ım. Zıttına gidilemeyen bir ilahsın, kendisine tapılmayı hak edensin Allah'ım. Zulme uğratılamayacak bir kahir, ezici güç sahibisin Allah'ım. Yedirilemeyen bir sametsin, ihtiyacın yok, ihtiyaçsızsın Allah'ım. Hiç uyumayan bir gayyumsun, her şeyi ayakta tutansın Allah'ım. Görülemeyen bir muhtecipsin, nurani hicaplarla örtülüsün Allah'ım. Haksızlığa uğratılamayan bir cebbarsın, İstediğini istediğine zorla yaptıransın Allah'ım. Hakaret etmek isteyenler tarafından kastedilemeyecek derecede azimsin, büyüksün Allah'ım. Öğretilemeyen bir alimsin, zayıflamayan bir gavisin, güçlüsün Allah'ım. Vasfedilemeyen, nitelenemeyen bir cebbarsın. Tarif etmeye çalışanları acizliğe mecbur edensin Allah'ım. Söz bozmayan bir vefisin, vefakarsın Allah'ım. Zulmetmeyen bir adilsin, adaletin ta kendisisin Allah'ım. Fakir olmayan bir ganisin, zenginsin Rabbim. Tükenmeyen bir kentsin, aranacak bir hazinesin Allah'ım. Zulmetmeyen bir hakemsin, doğru hükmedensin, kahredilemeyen bir mani'sin, ulaşılamayansın Allah'ım. İnkar edilemeyen bir marufsun, sıfatlarıyla bilinensin Allah'ım. Hakir görülemeyen bir vekilsin, küçümsenemeyecek şekilde kullarının işlerini yönetensin Allah'ım. İstişare edilemeyen bir vitirsin, yani kimsenin kendisine ulaşıp istişare edemeyeceği kadar teksin Allah'ım. İstişare etmeyen bir fertsin, kimseye danışma ihtiyacı duymayan tek varlıksın Allah'ım. Bıkmayan ve geri çevirmeyen bir vehhabsın, vermekten usanmayıp bolca nimet verensin Allah'ım. Gaflet etmeyen bir serisin, istediğin işi çabucak görensin Allah'ım. Cimrilik etmeyen bir cevatsın, cömertsin, cehalet etmeyen bir alimsin, ziyade bilensin, gafil olmayan bir hafızsın, korumak istediklerini boş bırakmayan bir koruyucusun Allah'ım.
Duaları kabul etmekten bıkmayan bir mucipsin, kabul edicisin, yok olmayan bir daimsin, süreklisin, eskimeyen bir bakisin, sonsuzsun Allah'ım. Kendisine benzelinemeyen vahidsin, birsin Allah'ım. Çekişilemeyen muktedirsin, güç sahibisin, vasfedilemeyen, anlatılamayacak derecede azimsin, büyüksün Allah'ım. Muhalefet edilemeyen bir vekilsin, bütün işler kendisine ısmarlanan zatsın Allah'ım. Ya Rabbi, sahiplendiklerinin velayetinden yani yönetiminden usanmayan bir velisin, hakiki sahipsin Allah'ım. Mülkünde çekişilemeyecek derecede ganisin, zenginsin Allah'ım. Ey Kerim, ey Kerim, ey Kerim, ziyade kerem sahibi, ey Cevad, ey Cömert, ey mükrim, ikram edici Allah, ey Gadir, sonsuz güç sahibi Allah, ey Mucib, dualara icabet eden, ey Müteal, haksız yere üstünlük taslayanlara yüceliğini, büyüklüğünü izhar eden Allah, ey Celil, ey Celil, ey çok yüce olan, ey Mütecellil, haksız yere yücelik taslayanları zelil kılarak yüceliğini gösteren, ey Selam, tüm afet ve kusurlardan selamette olan, ey mümin, Müslümanları azabından emin kılan, ey Müheymin, her şeyi hakkıyla koruyup gözeten Allah, ey Aziz, İzzet sahibi, ey Vehhab, karşılık beklemeksizin her varlığa bolca veren, ey Cebbar, zorla da olsa dilediği yaratığını iradesi yönünde mecbur bırakabilen Allah, ey Mütecebbir, zorbalık yapanların zorbalığını izzetiyle bastıran Allah, ey Dahir, noksan sıfatlardan temiz, ey Tuhur, tertemiz, ey Mütetahhir, bütün şaibelerden son derece nezih, ey Gadir, kudret sahibi, ey Gadir, ey Muktedir, son derece kuvvet sahibi, ey Aziz, izzet sahibi, ey Müteazziz, haksız yere izzet iddia edenleri zelil ederek izzetini izhar eden, beni uğrattığın belalara haksız yere düçar etmiş olmandan seni tesbih ve tenzih ederim Allah'ım. Gerçekten ben senin yüceliğini hakkıyla takdir edemeyerek senin değerini bilemeyen zalimlerden oldum. Kendi kendime yaptım Allah'ım. Senin hiçbir suçun yok Allah'ım. Ey Allah, şüphesiz ki ben senden isterim. Senin gayrinden istemem, senden başkasından istemem. Sana rağbet ederim, senden başkasına rağbet etmem. Ey korkanların güvencesi, koruma isteyenlerin koruyucusu, hayırlara yönelik çokça kapılar açan Allah, hataları gideren, kötülükleri mahveden, iyilikler yazan ve dereceleri yükselten ben ancak senden isterim Allah'ım. Ey Allah, ey Rahman, Ben tüm istenecek duaların en faziletlisi, en büyüğü ve kulun kendisinden başka hiçbir şeyle senden istemesi yakışık almayacak olan en tesirli dua ile senin en güzel isimlerin, en yüce sıfatların ve sayılamayacak nimetlerinin hürmetine senden talepte bulunuyorum ve dahi nezdinde isimlerinin en değerlisi, sana en sevgilisi ismi azam, senin katında mertebe bakımından en şereflisi, aracılık bakımından sana en yakın isminle, senden sevap almak bakımından en bol olan isminle, senden kabul görme cihetinden en çabuk olanı ile senden istiyorum. Yine böylece o senin gizli saklı olan o yüce, en yüce, en büyük, en büyük, o kendisini sevdiğin ve kendisiyle sana dua edenlerden razı olup duasını kabul ettiğin ismin ile senden diliyorum ki senden isteyeni mahrum etmemen senin tarafından senin üzerine bir hak olarak sabit olmuştur Allah'ım. Yine senin Tevrat, İncil, Zebur ve Furkan yani Kur'an-ı Kerim'deki her bir ismin ile yaratıklarından herhangi birine öğretmiş olduğun yahut kimseye öğretmediğin sana ait her bir isim ile ve dahi arşını taşıyan meleklerinin, hamele-i arş meleklerinin, sair meleklerinin ve yaratıklarından seçtiklerinin kendisiyle sana dua yaptığı her bir isim ile ayrıca senden isteyenlerin, sana rağbet edenlerin, sana sığınan ve sığındıranların ve sana yalvarıp yakaranların senin üzerindeki kabul olunma hakkı hürmetine ve yine karada ve denizde, düzde yahut tepede sana hakkıyla ibadet etmeye çalışan her bir kul hakkı için senden dilekte bulunuyorum Allah'ım. Ben ihtiyacı gerçekten çok şiddetli olan, cürmü yani suçu büyük olan, helake yaklaşmış, kuvveti zayıflamış ve amellerinden hiçbir şeye güvenemeyen, ihtiyaçları ve günahlar için senden başka sığınacak ve bağışlayacak bir zat bulamayan biri olarak sana dua ediyorum. Ben senin lütfunu ve kendi günahlarını itiraf eden, senin ibadetinden çekinmeyen ve büyüklenmeyen biri olarak sana ait eşsiz inayetlere koşup kaçtım. Ya Rabbi ben dertli, fakir ve korunma isteyen bir kulum ya Rabbi. Şüphesiz ki sen Rahman ve Rahim olan, gizli, aşikar her şeyi bilen, celal yani ululuk ve ikram sahibi, göklerin ve yerin eşsiz yaratıcısı, çok acıyan ve lütufkar olan ve kendisinden başka hiçbir ilah bulunmayan Allah. Ancak sen olduğun için senden hacetlerimi yerine getirmeni diliyorum, istiyorum ya Rabbi.
Rab olarak ancak sensin, ben ise bir kulum. Malik ancak sensin, ben ise köleyim. Aziz ancak sensin, ben ise zelilim. Zengin ancak sensin Allah'ım, ben ise fakirim. Diri ancak sensin Allah'ım, ben ise ölüyüm. Baki ancak sensin, ben ise faniyim. İyilik sahibi ancak sensin, tek sensin, ben ise kötülük sahibiyim. Bağışlayan ancak sensin, ben ise günahkarım. Merhametli ancak sensin, ben ise hatalıyım. Yaradan ancak sensin Allah'ım, ben ise yaratılanım. Güçlü ancak sensin Allah'ım, ben ise zayıfım. Veren ancak sensin Allah'ım, ben ise dilenenim. Korkusuz olan ancak sensin Allah'ım, ben ise korkanım. Rızık veren ancak sensin Allah'ım, ben ise rızıklanan biriyim. Kendisine şikayetlerimi arz ettiğim, kendisinden yardım talep ettiğim, kendisinden istekte bulunduğum ve kendisine umut bağladığım en layık varlık ancak sensin Allah'ım. Zira şüphesiz sen nice günahkarı bağışladın ve nice kötülük sahibinin yaptığını görmezden geldin Allah'ım. Ey acıyanların en merhametlisi, o halde beni de bağışla ve benim kötülüklerimi de görmezden gel Allah'ım. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.